Merhaba emekçi halkımız, bugün yirmi beş Eylül günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da yüz yirmi dokuz komitesinin başlatmış olduğu süresiz açlık grevi direnişinde Eda Deniz Haydaroğlu yüz doksan üçüncü gününde, Ilgın Güler yüz kırk birinci gününde ve Sevil Sevimli ise yüz otuz altıncı gününde. Oturum haklarının gaspına karşı başlatılan direniş iki yüz elli dördüncü haftasında, İlker Şahin ise bulunduğu hapishane koşullarına karşı başlatmış olduğu açlık grevi direnişinin onuncu gününde. Türkiye haberlerine gelirsek sevgili seyirciler, Maraş'ta Ebrar sitesinde depremden kaynaklı yakınlarını kaybeden aileler bugün Ebrar sitelerinin alanında toplandı. Aileler bu alanın müze yapılmamasına ve gelen bilirkişi raporunun hukuka aykırı olduğunu vurguladı. Sivas katliamı ile ilgili firari üç sanık hakkında süren davada zaman aşımı kararı çıktı. Böylece Madımak katliamına ilişkin son dava da ortadan kalkmış oldu. Dünya haberlerine gelirse sevgili seyirciler, Almanya'da kamyoncular açlık grevinde. Polonyalı bir nakliye şirketinin kamyon şoförleri ödenmeyen ücretler nedeniyle Almanya'nın Hessen eyaleti Gräfenhausen Otoyol Servis İstasyonun, e, istasyonunda haftalardır grevdeler. İtalya'da otuz yıl polisten kaçtıktan sonra sekiz ay önce yakalanan Sicilyalı mafya lideri Messina Denaro öldü. Messina Denaro İtalyan medyası tarafından son baba olarak adlandırılıyordu. Johan G iki bin yirmiden beri saklanıyor. Solcu Lina'nın eski nişanlısı Çekiş grubunun beyni olarak kabul ediliyor ve birçok şiddet eyleminden sorumlu olduğu söyleniyor. Şimdi E K ülke çapında arama yapıyor ve yüksek bir ödül teklif ediyor. Karabağ'da benzin depolama alanında patlama meydana geldi. Patlama ve sonrasında çıkan yangında çok sayıda kişinin öldüğü, iki yüzden fazla kişinin yaralandığı bildirildi. Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.